Merhaba, bugün size e, soguk porselen hamurunun nasıl pişirildiğini tarif edeceğim. Bunun için lazım olan önce bir yemek tartısı, artı yanmaz bir tefal tava, plastik bir kaşık karıştırmak için, yemek kaşığı, bebek yağı veya zeytinyağı. Ben bebek yağını tercih ediyorum. Mısır nişastası, limon suyu, elimiz için krem ve beyaz tutkal. Öncelikle tavamızı, tartımızı, tartımızı açıyoruz. Tavamızı koyuyoruz ve tartımızı sıfıra alıyoruz. Sıfıra aldıktan sonra beyaz tutkalımızı alıyoruz ve beş yüz gram koyuyoruz. üç yüz oldu. Ben fazla vakit kaybetmemek için diğer paketten ekleyeceğim. doksan, beş yüz. beş yüzü üç gram geçti ama fark etmez. Şimdi bunun içine yemek kaşığıyla bir buçuk kaşık, yani iki kaşık giderse mühim değil. İster sıvı yağ, ister ben bebek yağını tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi bir buçuk kaşık koyuyoruz. iki kaşığa yakın. Ondan sonra bir kaşık limon suyu. Ve şimdi bunu plastik kaşığımızla iyice karıştıracağız. Kesebiliriz. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra kaşığımızı çıkartıyoruz. Tartımızı tekrar sıfıra alıyoruz. Ve sıfıra aldıktan sonra içine mısır nişastasından üç yüz gram koyuyoruz. üç yüz gram. üç yüzü biraz geçti. Kuru bir kaşıkla gerekirse fazlalığını geri alabiliyoruz. üç yüz bir gram. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu önce benim gazlı tavam olma, e, ocağım olmadığı için elektrikli tava, e, ocakta yapıyorum. Yalnız bunu gazlı ocakta da yapabilirsiniz. Orta ateşe koyacağız. Ama orta ateşi yakmadan önce önce iyice bir şöyle karıştırıyoruz.
Nişastanın iyice tutkalından yenmesi lazım. Yalnız pişirme döneminde biraz videoları keseceğim. Çünkü yarım saat aşağı yukarı sürüyor toplam işlem. Yani yirmi yirmi beş dakika kadar. Hepsine tek tek bakmaya herhalde vakit kaybetmeye gerek yok. Şimdi hemen hemen birbirine karıştı. Görmüş olduğunuz gibi. Ben karıştırmaya devam ede- edeceğim. Yalnız önce ocağımı yakıyorum. Elektrikli ocağı olanlar için benim gibi ben beş ayarına koyuyorum. Ama dediğim gibi e, gazlı ocaklarda orta ateş yetiyor. Fazla hararetli olmayacak ama çok aşırı da yavaş olmasın. Çünkü bu sefer uzun sürer. Ve pişirmeye başlıyoruz. Devamlı böyle karıştıracaksınız yalnız. Önce gördüğünüz gibi böyle krem gibi oluyor. Ama pişmeye devam ettikçe içinde topaklar oluşacak. Ee, mühim değil, gayet normal. Siz e, topaklardan sonra bile böyle pişirmeye devam edeceksiniz. Soguk porselen hamurunun en önemli noktası pişirme noktası. Ve pişirme noktasında bazıları işte yarım pişirilmesi, çok pişirilirse iyi olmuyor diyor. Ben tam olarak pişiriyorum. Neden? Çok çok biraz e, bebeklerimi yaparken elimde biraz fazla çalıştırıyorum. Ama en azından hamurumun güzel tuttuğuna inanıyorum. Aynı bir nevi bu fimo hamuru gibi sert yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi içinde topaklar oluşmaya başladı. Ama biz yine de devam ediyoruz karıştırmaya.
Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş hamurumuz toparlanmaya başlıyor. Kenarlarını böyle bu şekilde temizleyerek pişirmeme devam ediyorum. Daha hala gördüğünüz gibi kaşığıma yapışıyor. Ve normalde hamurumuz, kaşığımız tamamen tertemiz olacak biz bu işlemi bitirdiğimizde.
Hala hamurum şu an hazır değil. Çünkü eğer pişirmeye başladığınızda görürsünüz. Parlak parlak, yani bu da hamurun da hala gördüğünüz gibi kaşığa yapışıyor. Ve tam kıvamına gelmediğini gösteriyor. Onun için pişirmeye devam ediyoruz. İyice hamurumu eziyorum ki arasındaki kalan ufak tefek yerler tamamen pişmiş olsun diye. Şimdi hamurumu tekrar çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi iyice kaşığımın izini bırakacak şekilde devam ediyorum. Ve hamurum gördüğünüz gibi bakın kaşığı koydukça içine çöküyor. Biraz hafif sert yani. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Nivea kremimizi alıyoruz. Ee, benim size tavsiyem plastik bir poşetin üstünde yaparsanız, yani bir plastiğin üstünde sizin için belki daha iyi. Çünkü masanızı batırdığı zaman temizlemesi ya hemen temizleyeceksiniz ya da bazen temizlemesi zor oluyor. Elime böyle görmüş olduğunuz gibi bolca kremi sürüyorum. Ve kremi sürdükten sonra hamurum biraz sıcak ama yani böyle eli de tamamen yakmıyor. Yoğurmaya başlıyorum. Biraz bekleyeceğim çünkü elim gerçekten de çok sıcak oldu. Kremleyip şimdi hamurumu iyice yoğuruyorum. Hamurumuzun tam kıvamında olduğunu nasıl anlıyoruz? Mesela şimdi hamurumdan bir parça çektiğim zaman sakız gibi sünmüyor. Yani sünse bile yırtılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hamurun yırtılması lazım. Sakız gibi sündüğü zaman o hamurunuz iyi pişmemiş demektir. Biraz daha ya mikrodalga koy, mikrodalgaya koyabilirsiniz. Artık ya da bekletip başka bir daha sert hamurla. Bazen de ufak detaylı yerlerde mesela yumuşak hamura ihtiyacınız olduğu zaman kullanabilirsiniz. Çünkü çok yumuşak olduğu zaman Pek güzel e, bebekleri yaparken pek kullanışlı olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuza mesela bakıyorsunuz, elimizden yaptığımız zaman istediğimiz şekli alıyor. Parmak izleri güzelce çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da hamurumuzun güzel bir kıvamda olduğunu gösteriyor. Şimdi bu hamurum iyice yoğurdum. Yoğurduktan sonra yemek filmini alıyoruz. Masamızın üstüne açıyoruz. Plastik filmimizi üstüne elimize tekrar bolca krem sürüp kremliyoruz. Hamurumuzu koyup bu şekilde kapatıp bir iki saat dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenmeye bıraktıktan sonra ben daha önce yaptığım bir hamurumu göstereceğim size. Birkaç saat sonra, bilmiyorum videoda gözüküyor mu, içinde su damlacıkları oluşuyor buhardan. Onun için bir iki kaç saat sonra, mesela diyelim iki üç saat sonra bu paketimizi açıyoruz. Plastik kabımızı tamamen çöpe atıyoruz. Çünkü içi su dolu olduğu için kullanamayız. Kağıt bir peçete alıyoruz. Ve bu kağıt peçete ile üstündeki su damlacıklarını siliyoruz. Çünkü hamurumuz da ileride beklediği zaman hamurumuz e, aylarca bekleyebilir. E, plastik bir poşetin içinde devamlı sarılı olarak ya da bir kabın içinde, plastik e, kabın. Yalnız eğer bu suları almazsak böyle o sular ileride e, küflenme belki yapabilir. Görmüş olduğunuz gibi tekrar elimi kremliyorum. Tekrar birkaç saat sonra açtığım hamurumu yoğuruyorum. Zaten hemen hemen kendisi şu an soğuk. Ama bu işlemi iki üç sefer tekrarlıyorsunuz. Orta sıcaklıkta bir yerde ya da mutfağınızın bir köşesinde bu hamuru bekletiyorsunuz. İsterseniz hemen kullanabiliyorsunuz. Ama benim tavsiyem bir gün sonra, mesela bugünkü yaptığım hamurlarımı ben sadece yarından itibaren kullanacağım. Tekrar bu hamurumu köşeye koyuyorum. Plastiğimi açıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar elime bolca krem sürüyorum. Krem çok önemli. Böyle koyup üstünü tekrar kapatıp tekrar bu hamurumu da birkaç saat dinlenmeye bırakıyorum. Bir başka videomda da size bu hamurun nasıl boyandığını tarif edeceğim. İyi günler.